Patlayıcı üretim fabrikasında patlama. on iki can kaybı var. Balıkesir'in Merkez Karesi ilçesinde mühimmat üretilen bir fabrikada yaşanan patlamada on iki kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Balıkesir'in Karesi ilçesinde patlayıcı üreten fabrikada patlama meydana geldi. İçişleri Bakanı Yerlikaya, patlamada on iki kişinin hayatını kaybettiğini söyledi. Olayda beş kişinin de yaralandığı açıklandı. Adalet Bakanı Tunç da, Balıkesir ilimizin Karesi ilçesinde patlayıcı üretilen fabrikanın kapsül üretilen bölümünde meydana gelen patlamayla ilgili Balıkesir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılmış olup bir başsavcı vekili koordinesinde dört Cumhuriyet Savcısı görevlendirilmiştir. Soruşturma çok yönlü ve titizlikle sürdürülmektedir, paylaşımında bulundu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.